Hakka kul isen geçirdiğin her an, ruhsata bir adım kala düğündür. Yarın o kadar geç ki cancağızım, Allah'a kul olmak için son fırsat belki bugündür. Sizle son birlikteliğimizin üzerinden 2 aya yakın, bir aydan fazla zaman geçti. Ramazan'a başlangıç aşamasında olduğumuzu söylemiştik. Bizi Ramazan'a götüren günlere geldik. Recep bitti, Şaban'dayız. Rabbim idrak edebilmeyi, hakkını eda edebilmeyi nasip eylesin. Ve biraz evvel arkadaşımız vaaz nasihatinde ifade ettiği üzere bazı hediyeler geldi bize. Sevdiğimiz birisinden hediye geldiği zaman, kıymet verdiğimiz birisinden hediye geldiği zaman hemen açıp bakıyoruz. Muhafaza ediyoruz, tutmaya çalışıyoruz, değer veriyoruz. Hediyelerin en büyüğü namaz gelmişti bize. Bugünden itibaren en azından bir miladımız olmuş olsun. Bu hediyeye sahip çıkma, namazı muhafaza etme, hayatımıza tatbik etme, namazı ikame etme mevsimindeyiz. Rabbim Peygamberimizin Miraç'ta getirdiği hediyelere sahip çıkabilmeyi nasip eylesin. Buyurun beraberce bir dua yapalım. Dualarımıza icabet ediniz. Rabbim Teala ve Tekaddes Hazretleri yaptığımız, yapacağımız duaları dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Bizleri kendisine layık kul, Habibine layık ümmet eylesin. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vahdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqil müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya gâdiyel hâcât ve ya mucibet da'avat. İstecib duâena bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. İlahi ya Rabbi, ahir ve akıbetlerimizi hayır eyle ya Rabbi. Allahümme barik lana fi Recep ve Şa'ban ve bellighna Ramazan. Ya Rabbi, Peygamber Efendimizin 3 ayların girişinden Ramazan'a kadar bolca ifade ettiği, dile getirdiği dua ile sana yalvarıyoruz. Ya Rabbi, Recep'i ve Şaban'ı bize mübarek kıl Allah'ım. Bizi Ramazan ayına eriştir ya Rabbi. Daha nice Ramazanlara, Kadir gecelerine, bayram sabahlarına sağlık içerisinde, afiyet içerisinde, günahlarımızdan arınmış olarak, cenneti hak etmiş olarak ulaşabilmeyi cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hacı kainat, ekmelü tahiyyat, başlarımızın tacı, ruhlarımızın ilacı, iki cihanın güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek makamı mahmuduna arz ve niyaz eyledik. Şefaatlerini dileniyoruz, mahrum eyleme ya Rabbi.
Asıl olan sevabı Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar her ne kadar peygamberler gelip geçmiş ise bilcümle senin de ruhlarını arz eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Ve haseten şu anda burada bulunup el açıp amin diyen kardeşlerimizin ahirete irtihal etmiş olan anneden, babadan, abiden, evlattan, eşten, dosttan, arkadaştan, ahbaptan ne kadar ölmüşleri var ise bilcümle senin ruhlarını ayrı ayrı hediye eyledik, haberdar eyle ya Rabbi. Sen cümle senin makamlarını âli, mekanlarını cennet eyle ya Rabbi. Kabirlerini ravdatun min riyadil cennet olmasını nasip eyle ya Rabbi. Cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Bizler de onların haliyle hallendiğimizde iman ile, Kur'an ile ve kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu diyerek çene kapanmayı cümlemize nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ömrümüzü namazsız bırakma ya Rabbi. Çalışmamızı kazançsız bırakma ya Rabbi. Son nefeste imansız bırakma ya Rabbi. Allahümme a'inna ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetik. Ya Rabbi sana ibadet etmede, sana gereği gibi kulluk etmede bizlere yardım eyle ya Rabbi. فَأَمَّا مَنْ أُوتِيَ كِتَابَهُ بِيَمِينِهِ فَسَوْفَ يُحَاسَبُ حِسَابًا يَسِيرًا. O gün kimin kitabı sağından verilmişse ne mutlu onlara. Ya Rabbi bu kardeşlerimize ve bütün geçmişlerimize, nesillerimize de kitaplarını sağından alan bahtiyarlardan olmalarını nasip eyle ya Rabbi. Hatalarımıza tövbe etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Aynı hataları tekrar bizlere düşürme ya Rabbi. Sevgili Peygamber Efendimizin ifadesiyle kullu beni Adem'e hatta ve hayrul hattâine tevvâbûn. Her insan hata eder. Herkes hata edicidir. Hata işleyenlerin en hayırlıları hatalarına tevbe edenlerdir. Ya Rabbi hatada ısrar eylettirme bizleri ya Rabbi. Hatalarımıza tevbe eylemeyi nasip eyle ya Rabbi. Göz açıp kapayıncaya kadar bizleri nefsimizle baş başa bırakma ya Rabbi. Ne için yaratmışsan onun için yaşayabilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Bizleri sana layık kul, Habib edibine layık ümmet eyle ya Rabbi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz senden dünya ve ahiret namına neler istemişse aynılarını bizlere de nasip eyle ya Rabbi. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz senden dünya ve ahiret namına insi, cinni, semavi, arazi, bildiğimiz bilmediğimiz kötülük namına ne var ise, her nelerden sığınmış ise aynılarından bizleri de muhafaza eyle ya Rabbi. Nesillerimizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Bizim üzerimizde görmek istediğin amellerin sevgisini bizlere nasip eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat, afiyet ve selameti için, bizlerin ve nesillerimizin namaz sevgisine ulaşabilmesi için, namazda miraca ulaşabilmemiz için, dualarımızın kabulü, günahlarımızın affı için, ölmüşlerimize rahmet için, Allah rızası için El Fatiha.